Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi kızım Lina kendini size tanıtacak.
Merhaba, benim adım Lina.
Ne demek istersin? Ne söylemek istersin?
Hmm.
Kaç yaşındasın?
Dört buçuk.
Neredesin şu anda?
Tatilde.
Burası neresi?
Tatil.
Tatil mi?
Sivas'ta asla kalmış.
Şu anda okul öncesi arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Nasıl? Ee,
Bol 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 eğlenin.
sizi seviyorum.
Evet, bol bol eğlenin.
Bana eğlene. Ama kapatmayın asla.
Neyi kapatmayın?
Limonatam da var.
Limonatan da mı var? Limonata nasıl yapılır?
Böyle böyle limonları donduruyorsun. Ondan sonra onları yaparsın. Ondan sonra
Bla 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 bla.
ondan sonra buzdan dolduruyorsun. Ondan sonra biraz bekletiyorsun. Çatala kalsın. Ondan sonra çok ondan sonra dökersin. Ondan sonra buz kalıbına koyarsın, içersin.
Bravo sana. İlk videonda
Parka em, çilek.
ilk videonda bilgiler verdin.
Evet.
Çok mu heyecanlıydın? Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hayır, hayır.
Kapatmayalım mı?
Oyun oynayacağız ondan mı da söyleyeyim.
<laughs> Tamam, bay bay yap.
Bye bye.
Kapatacağım.